27 kat artan emekli maaşları var. Evet arkadaşlar, bu sözlerin sahibi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde işçilerle buluşmasında yaptığı konuşmada iktidarı döneminde asgari ücretin 16 kata kadar arttığını belirterek fevkalade yükselişi emekli maaşlarında da görmek mümkündür diyor. 27 kat artan emekli maaşları vardır ifadelerini kullanıyor arkadaşlar.
Türkiye'nin son 19 yılda istihdam sayısını 9,5 milyon artırırken çalışanların gelir seviyesini de kat be kat yükseltmiş bir ülke olduğu gerçeğini asla unutmamalıyız. Milli gelirimiz Türk lirası olarak yaklaşık 11 kat yükselirken asgari ücretin 16 kata yakın artması bunun en somut örneklerinden biridir. Aynı fevkalade yükselişi emekli maaşlarında da görmek mümkündür. Öyle ki 27 kat artan emekli maaşları vardır. Bugüne kadar yaptığımız tüm toplu sözleşme görüşmelerinde hep çalışanlarımızın gelirlerini ve refahlarını yükseltecek formüller üzerinde durduk.
Peki burada sormadan edemiyoruz. Sizin maaşınız gerçekten de 27 kat arttı mı acaba? Ya da 20 yıl önce aldığınız bir ayçiçek yağı şu an 27 kat fazla fiyata mı satılıyor, yoksa yüzlerce kat fazla fiyata mı satılıyor? Erdoğan sanayi üretimi, istihdam ve büyümede hızlı yükselişiyle salgın öncesi dönemin üzerine çıktık. Hizmetler sektöründe süratli toparlanma yaşanıyor. Makroekonomide dengeler yerine oturmaya başladı diyor. Türkiye'nin son 19 yılda istihdam sayısını 9,5 milyon arttırdığını, milli gelirimiz Türk lirası olarak 11 kat yükseldiğini, asgari ücret 16 kat arttığını belirtiyor. Bu fevkalade yükselişi emekli maaşlarında da görmek mümkün diyor. 27 kat artan emekli maaşları vardır diyor arkadaşlar. Belki de kağıt üstünde bu rakamlar doğrudur. Belki de emekli maaşları kat ve kat artmıştır ama emekli maaşları yanında emeklilerin harcama tutarları da arttı. Asgari ücretin harcama tutarı da arttı. Az önce örnek verdiğimiz gibi ayçiçek yağının fiyatı da yüzlerce kat arttı. Enflasyon belki 27 kat değil 127 kat arttı. Bu konuları da dikkate almak gerekiyor. Umuyoruz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sadece kat ve kat artan maaşlardan değil, EYT meselesinden, emekliye intibak zammı meselesinden, asgari ücretin düşük olduğundan, staj çıraklık sorununa kadar birçok konuda yeni açıklamalar yapar, yeni adımları atar arkadaşlar. Biz de kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız.
Aşağıdaki yorum bölümünden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 27 kat artan emekli maaşı açıklamasıyla ilgili düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz.